Merhabalar, ben gıda mühendisi Azime Aydoğan. Bu videodaki konum çok tatlı bir konu. Bu konuyu seçtim çünkü fark ettim ki bu konu hakkında biraz yanlış bilgiler var. Yani genelde ya gıda katkı maddesi zannediliyor ya da işte böyle ahududu, böğürtlen gibi ürünlerin eklendiği, katkılandığı düşünülüyor. O yüzden bu konuyu seçtim. Konum ne? Tabii ki de dördüncü bir tür olan ruby çikolata. Bitter çikolata üretildi ilk olarak, sonrasında sütlü çikolata, beyaz çikolata ve ruby çikolata. Beyaz çikolatanın üretiminden 80 yıl sonra uzun çalışmalarla, yani bir 13 yıldan bahsediyorum, 13 yıllık bir çalışmayla ruby çikolata bulunmuş. Peki bu çikolata türünün özelliği ne? Neden farklı veya neden üretilmek için bu kadar çabalandı dersek, kendine has bir rengi var. Pastel pembe tonunda ve kendine has bir tadı var. Tadına geldiğimizde de hafif ekşimsilik alıyoruz biz. Yani bir ahududu meyvesi sanki sütlü çikolataya eklenmiş gibi bir tat veriyor. Bu farklı tadı ve rengiyle dikkat çekiyor ve ayrıyeten çok beğenildi, popüler hale de gelmeye başladı. Peki bu çikolata çeşidinin kendine has tadı ve rengi nereden geliyor? Tabii ki özel bir kakao çekirdeği var. Brezilya Lavados kakao çekirdeğiydi. Bundan fermente edilmeden ve farklı prosesler yapılarak elde edilmiş bu çikolata çeşidi. Bu yüzden hem fermente edilmemesi hem de farklı bir cins olması renginin ve tadının farklı olmasını sağlamış. Tabii bu çalışmayı kim yapmış? Yani 13 senedir dedim bu ruby çikolata üzerine çalışma yapıldı ve öyle ortaya çıktı. Bunu Zürih merkezli Barry Callebaut dediğimiz bir çikolata firması bu çalışmayı yaptı ve 2017'de Eylül ayı gibi bu çikolatanın ilk üretimini gerçekleştirdi. Bu yüzden de bizler evlerimizde yapamayacağımız bir çikolata türü, mecbur almamız gerekiyor. Ve bu üretiminin farklılığı da tabii onu biraz daha lüks bir atıştırmalık haline gelmesini sağlıyor. Bu çikolatadan yola çıkarak çikolatanın şöyle tarihine baktığımda aslında çok eski dönemlere dayandığını görüyoruz. Mesela arkeolojik çalışmalarda bile Aztekler ya da Mayalar döneminde böyle kaplarda çikolata kaplarının bulunduğunu biliyoruz. Şimdi bu Mayalar döneminde çikolata aslında sıcak bir içecek olarak tüketiliyor ve ülkenin her kesimi bunu tüketemiyor. Yani genelde böyle üst rütbedeki ya da böyle biraz daha zenginler ya da alt kısımdaki insanlar içecekse de çok özel günlerinde tüketebiliyorlarmış. Öyle bir özel içecekmiş. O günden bugüne tüm tarihi serüvenine baktığımızda çikolata şu anda da ruby çikolatayla yine özel bir yer aldı aslında. Yine herkes şu anda hemen ulaşamıyor bu çikolata türüne. Yine özel bir alım gerektiriyor ya da şu anda çok yaygın değil. Çikolata genelde hayatımızın hep yer olduğu ve genelde çok tatlı olduğu, güzel faydalarının olduğu, üzerine konuşulduğu bir tür olarak devam ediyor.